Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Batu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Minecraft'ın birinci bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Kanalımda ilk mi bilmiyorum, bakmadım hiç. Kanalımda ilk Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar bu video açlık gelirse 3. bölümde madene gideceğim. Ama elmas bulana kadar madenden çıkmayacağım. Arkadaşlar. Yani 6 like gelirse 3. bölümde öyle yapacağız. Ben şimdi böyle bir düzenledim. Bir ev yaptım. Arkadaşlar kasıyor olabilir. Hep videoya başladığımda kasıyor nedense. Onu daha çözemedim. Ama çözeceğim, merak etmeyin. Şimdi sabah mı? Sabah. Acıkmış mıyız? Evet. Taş toplamamız gerek. Buradan toplayalım ya. Aynen, buradan iyi. Şuraya böyle küçücük bir maden. İdarelik bir ev yaptım. Şu 10 tane toplasak yeter diye düşünüyorum. 10 tane ile mi yapayım? Yok ya, 12 ile galiba. Ben de şöyle bir 12 tane toplayayım. Şöyle. Kaç taneden yapılıyormuş? 3, 6, tamam 12. <laughs> Şaka şaka, 12'den yapılmıyor. 3 saymamışım ya. He, pardon arkadaşlar. Nereden? Galiba 8'den yapılıyor. Öyle tahmin ettim. Ah. Şimdi bunu niye yaptık? Anlamadım ya, neyse. Şimdi yani bir kılıç yapalım. Kılıç yapalım. Kılıç ne ya? Kılıç yapalım. Sonra kazmamız var. Kürek yapalım. Kürek çok gerek olacak. Şöyle düzenleyelim. Şöyle. Şu haritayı bir oluşturalım. Tamam. Evet. Şimdi birazcık kömür elde etmemiz lazım. Şu an ben birazcık tahta kazayım. Kömür yapacağım. Burada bir koyun var. Yatağımız doldu bu arada. Eve büyütüp yatağı koyarım. Gel buraya koyun git.
Şunu da keserim. Yani bir şey yani tövbe estağfurullah, ne diyorum ben ya. O da bir et sonuçta. Tahta kazalım biraz. Şu tahtadan olur mesela. Bunlardan kömür elde edeceğiz. Ben nasıl kömür yapıyorduk ya? Tahtayla. Galiba onu ısıtıyorduk ya. Bir şey diyeyim mi? Bayağı kısıyor. Şöyle. Küçük evimiz. Lan lan. Şimdi yatağımız hayırlı olsun. Keşke boya olsa ya, boya. Ama şimdi idare edeceğiz. Aa, kömür çıktı lan. Ya boşuna topladık ya. Neyse. Neyse, onlardan da bir şeyler yaparız. Daha yatağa koymayacağım çünkü şuralara filan kazmak zorunda olabilirim. Şöyle. Bir tane çıktı. Ya abi ya. Bir tane olmaz ki ya. Yatağa koyalım. Nasıl dursun? Şöyle dursun. Aa, uyuyalım. Bakalım nasıl kalkacağız. Ha, tamam, normal kalk. Bazen şuraları yüksek olmayınca kafam buraya giriyor, ölüyorum. Eşyaları boşaltalım. Toprak, moprak vesaire vesaire. Şimdi geldik kömür yapmaya. Bunu buraya koyuyoruz, pişiriyoruz. Böyle miydi bu? Tahtaya tahtayla pişiriyorum. O nasıl bir şey anlamadım. Bakayım. Aa, oldu. Odun kömür oldu. Yapıyor. Ay, bunlardan ne yapacağım? Harbiden ne yapacağım lan? Neyse, meşale yaparız.
Cidden ben bunları ne yapacağım abi? Allah Allah. Kararsız bir şey yaptım ya. Şimdi ne yapacaktık? Şöyle bakalım. Ha, şu etleri pişirecek. Şöyle koyalım etimizi. Şunu dönüştürelim ki daha çok odunumuz elde edebilirim. Hiçbir şey diyemiyorum. Arkadaşlar niye Brawl Stars çekmedim derseniz, gerçi demezsiniz de. Arkadaşlar Brawl Stars'ta hesabım gitti. Ama yakın zamanda almaya çalışacağım yani. Bunları da bir chest'e koyalım. Lan şöyle. Buna karpuz tohumu. Oo, karpuz. Karpuz. Çapa yapalım. Çapa. Tahtadan olsun. Şöyle. Böyle. Şu balıklar pişmemiş. Pişirmemiş galiba. Niye ben bir tane buraya bir tane üç tane çarptım anlamıyorum. Tamam ya boş ver. Öf. Kamışımız var şurada. Bunlar da gerek olacak. Bunlardan şey yapıyorduk. Neydi unuttum. Burada oyunun yüzü kaldı. Şöyle açalım. Tamam. Pişti mi? Galiba pişti aynı. Böyle yapalım. Şimdi ne yapsak? Sak sak. Lan yiyordum. Yesek mi yani? Patates yiyelim, patates. Bunu pişirek patatesi. Aa. Yaratıklar gelmiş. Lan gece olur zannettim ya. Aa, şurada maden var. Maden gibi bir yer var.
Bu ne lan? Merdiven sanki. Ya bu ne Allah Allah. Merak ettim. Bura ne? Ha, öyle dandik bir yermiş ya. Ben buraya ileriki bölümde şey yaparım. Gözetleme kulesi. Oh, bir de madene girmemiz çok zor olacak ya. Bir de canavarlı moddayız. Bakalım demir memir varsa alırız. Şöyle. O demir. Al al al. Oğlum. Oh demir canımızı. İleride skeleton var. Skeleton. Hileleri açtım arkadaşlar. Yani önemli bir durum olursa. Kaç tane çıktı? Bayağı az çıktı. Lan bu ses ne? Kömürün etrafında diamond buluyormuşuk. Var ya. Efsane oldu. Arkadaşlar ben bu arada PUBG videosu atmak isterdim. Neden atmıyorum? PUBG kasıyor abi ya. İleride bana eğer telefon alınırsa kesinlikle çekerim. Niye çekmeyeyim? Dur bakayım, güzel bir yere gider bu. Aman ha. İlk savaşlara gidelim de. Bayağı karanlık oldu. Bak. Dümdüz yer çıkmazsa. Aa, şurada çiçekler var, alalım. Bu nasıl bir çiçek lan? Çiçekleri alacağım.
Şöyle. Eve gittiğimizde videoyu keseceğim. Çünkü ben kapanabilir. Hatta buradaki keseyim ya. Arkadaşlar evet. Bu maceranın da sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum bırakmayı şey yapmayın. 6 like gelirse dediğim gibi madene gireceğim. 3. bölümde tabii. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Sağlıklı beslenin, güçlü olun. Öpüyorum. Bay bay.